İyi akşamlar sayın izleyiciler. Fenerbahçe bugün Sivas'ta Sivasspor'u 3-1 yenerek 3 puanı hanesine yazdırdı ve puanını 71'e yükseltti. Kayıpsız geçmesi önemliydi Fenerbahçe'nin bugünkü deplasmanı. Çünkü saha şartları, havanın soğuk olması, öncesinde kar yağması, Sivasspor'un ligdeki durumu, Fenerbahçe'ye ters gelmesi, bütün bunları koyduğumuzda aslında pek de maç öncesi kolay bir deplasman gibi görünmüyordu. Ama Fenerbahçe'nin de mutlak 3 puan alması gereken bir maçtı. Artık puan kaybına yarım puan bile olsa tahammülü yok. Ligin kopma haftalarındayız. Fenerbahçe evet dediğim gibi puanını 71'e çıkararak 3 puanlık farkı devam ettirdi rakibiyle beraber. Bu karşılaşmaya 4-2-3-1 ile çıktı Mourinho. İşte kalede Livakovic, geride Osayi, Skriniar, Çağlar, Mert Müldür, <clears throat> Fred ve Szymański onların önünde, Tadic, Talisca, Maximin ve önde de Dzeko 11 ile başladı. Topa sahip olan taraftı Fenerbahçe karşılaşma boyunca. Yine her zamanki gibi gol beklentisi yüksek 2.09'da oynadı. Rakibin de 0.70 gol beklentisi vardı. Bu gol beklentisi üzerinde ben çok duruyorum. Nedeni de Fenerbahçe gerçekten yani hep yüksek gol beklentisinden daha düşük skorlar üretiyor. Bu aslında bizim problemlerimizden biri. Karşılaşmanın 42. dakikada Talisca durumu 1-0 yaptı. Frikikten çok güzel bir gol attı. Geçen haftalardaki gibi gollerine devam ediyor. Oyun aslında orta sahada kilitlenmişti. Zaman zaman Sivas'ın uzun toplarla kontratak girişimleri oluyordu. İşte 47'de Tadic skoru 2-0 yaptı. 57'de durum 2-1 oldu. Ve 90. dakikada Tadic skoru 3-1 yaparak Fenerbahçe'ye 3 puanı getiren karşılaşma sona erdi. Şimdi karşılaşmaya bakacak olursak Fenerbahçe yani temassız oynuyor. Yani rakibi çok fazla irrite etmiyorlar, rahatsız etmiyor oyuncular. Dolayısıyla da rakip çok top yapıyor. Rakip çok top yapınca da bu defa işte uzun toplarla hızlı orta sahada geçtiği pozisyonlarda tehlikeler yaratıyor. Ki bugün gerçekten Livakovic çok iyi pozisyon aldı. Çok iyi toplar çıkardı. Özellikle maç 0-0 iken yani karşılaşmanın daha henüz başında bir serbest atıştan gelen topu, kafa topunu çizgiden çıkardı. 4 tane kurtarışı var Livakovic'in. Bugün gerçekten iyi oynadı.
Fenerbahçe rakip ceza sahasında 32 defa topla buluşmuş. Sivasspor 15 defa topla buluşmuş. Bu 32 defa buluşmada işte 3 tane gol çıkıyor. Bir de frikikten artı bir de ceza sahası dışından Tadic'in attığı şut. Şimdi burada dedik ki temassız oynuyor. Yani temas etmiyor. Rakibi ısırmıyor. Rakip rahat oynuyor. Bu gerçekten Fenerbahçe'nin en büyük handikaplarından biri bu tür maçlarda. Ve diğer bir handikapı da topu kaptıkları zaman hızlı çıkamıyorlar. Çıkınca da çok top kaybı yaşıyor. Fred bugün iyi oynadı mesela. Fakat yani o kritik paslarda kilit pas dediğimiz pasları atamıyorlar. Yani gerçekten o ayardaki futbolcular için bu sene pas yüzdeleri çok düşük. Hele hele hatırlarsanız Szymański'nin bir maç 2-1'di zannedersem. Yani işte sol tarafa Talisca'ya atsa Talisca sol açıkta bomboş. Yani ortada Maximin'i atıyor. İki kişinin arasındaki Maximin'i atıyor. Yani onu eminim ki sola atsa kesinlikle gol pozisyonuna girecek takım. Tercihleri çok yanlış. Yani hızlı çıkışlarda Fenerbahçe bir türlü panik çıkıyor. Ve topu ya pas yüzdeleri çok düşük, öyle diyeyim. Bunu çözmesi gerekiyor. Gerçi sezon da bu haftasına kadar çözülmeyen bir şey. Bundan sonra nasıl çözülür bilemiyorum. İşte gol beklentisine göre az gol atıyoruz diyoruz. Yani bitiricilik düşük. İşte Dzeko'nun bir pozisyonu var. 55. dakikada maç 2-0 atsa 3-0 olacak. Yani 6 pasın biraz gerisinden, yani penaltı noktasıyla 6 pas arasında bir pozisyonda. Yani top o kadar rahat geliyor ki kaleyi tutsa gol, üstten out atıyor. Yani Dzeko gibi bir golcünün bunu bitirmiş olması gerekiyor ki eğer gol olsa maç 3-0 olacak. Rakip takım tamamen oyundan düşecek. Nitekim bundan 2 dakika sonra işte gerçekten güzel bir gol attı Sivassporlu oyuncu. Uzaktan Livakovic'in de önde olmasından faydalandı. Gerçekten Livakovic önde olmasa da zor çıkarılacak bir toptu. Skoru 2-1 yaptı. Ve 57. dakikadan 90. dakikaya kadar yani Fenerbahçe, ya bizler stres yaşadık. Niye stres yaşadık? Tamam. Rakip takım süper oynamıyor. Biz de çok süper değiliz ama yani iki farklı olması gerekiyor. Öyle bir maç ki Yani işte son dakikada serseri bir top gelir. Onun ayağına çarpar, buna çarpar, gol olur. Yani hiçbir şey diyemezsiniz ve yapacak hiçbir şeyiniz olmaz. Maçı çeviremezsiniz. Ki nitekim maç 2-1 iken de öyle pozisyonlar oldu. Özellikle Manaj'ın bir kaçırdığı top var. Yani <clears throat> işte yine Livakovic'in kurtardığı bir frikik vuruşu var. Bu noktalara bırakmaması gerekiyor Fenerbahçe'nin. Çünkü rakipler, tamam bugün Sivasspor'a baktığımızda düşme hattında bulunuyor. Canına dişine takıyor. Eğer Sivasspor bu şekilde oynamış olsa, yani sezon başından beri kesinlikle zaten buralarda olmaz. Ya baktığınızda bütün takımlar Fenerbahçe'ye karşı canını dişini takarak oynuyor. Oynasınlar yani, sorun yok. Bizim işte bitiriciliğimizin iyi olması gerekiyor. İşte 2 haftadan beri Talisca çözüyor maçları. Bugünkü frikik atışında yine aynı şekilde çözdü. Neyse, bugün önemli olan maçı kazanmamızdı. 3 puan almamızdı. Haftaya işte kendi sahamızda Kayserispor'la oynayacak. Daha sonra Gaziantep deplasmanı ve sonrasında içeride Beşiktaş'la oynayacağız. Artık bu sezonun geri kalan maçlarında kesinlikle zaten puan kaybı olmaması gerekiyor eğer şampiyonluğu hedefliyorsak. Bu maçlar özellikle Gaziantep deplasmanı ve Beşiktaş'ın maçları zor geçecek maçlar. Ama Fenerbahçe alacaktır bu maçları. Özellikle Talisca'nın bu formu, işte onun yanına En-Nesyri'nin zaman zaman. Yani Dzeko bugün yine çok çalıştı ama bitirme noktalarında zayıftı. Tadic zaman zaman iyiydi. Szymański dediğim gibi çok mücadele ediyor. Fred de öyle. Fakat çok böyle kilit paslar atamıyorlar. Maximin bir form yakaladı. Tabii Maximin form yakaladı ama Maximin'i de takımın oynatması gerekiyor. Yani oyun kurgusunun, Maximin üzerindeki oyun kurgularının artırılması gerekiyor kurguların. Çünkü rakip takım 2 kişiyle 3 kişiyle zaman zaman Maximin'i tutuyor. Evet sayın izleyiciler, bu akşamlık yorumlarım bu kadar. İnşallah Fenerbahçe sezonun sonuna kadar puan kaybetmeden devam edecektir. Bir sonraki maçta görüşmek dileğiyle iyi akşamlar.